Hadi bandı açalım. Abla orası iki delik gibi görünüyor diyeceksiniz. Biliyorum ama unutmayın ki Gamze estetiğinde ilk 2 hafta hatta bir aya kadar bu görüntü normal. Bunun sebebi de hala dikiş olması. Orada gamze oluşması için dikişler dokuyu sabitliyor belli bir yere. O yüzden de bu şekilde görünüyor. Ama güldüğümde o çizgi görüntüsüne erişebiliyorum. Şimdi size gün günde nasıl çizgiye dönüştüğünü göstereceğim. Ama dediğim gibi 4-8 haftayı bile bulabiliyor o çizginin oluşması. Çünkü dokunun yumuşaması gerekiyor. Neden tek taraflı yaptırdın diyorsunuz? Çünkü şu tarafta çok minik bir çukur var zaten. O bölgeye de yaptırıp tekrar dengesiz bir görüntü oluşmasını istedim. Bu da bugünden. Gördüğünüz gibi delik görüntüsü birazcık daha azalmış durumda. Kendiliğinden eriyen dikişler olduğu için de herhangi bir müdahaleyle hemen dikişleri çıkaralım gibi bir şansımız olmuyor tabii ki. Ben çok memnun kaldım. Umarım siz de beğenirsiniz. İleriki günlerde neler olacak, hatta haftalarda bunu da birlikte görürüz diye düşünüyorum.